Baba, Suraç abi, anne, bu bir vekaletname.
Ne?
Buna göre sen bu evi Mohit abiyle Vikram abiye devretmişsin.
Sen hiçbir şeye parmak basmadın. Ama sen kendinde değilken sana parmak bastırdılar. Değil mi Vikram? Mohit?
Nereye gidiyorsun?
Evime. Çavi, aramızdaki her şey bitmiştir. Özgür olmak istiyordun değil mi? Şimdi sonsuza dek seni özgür bırakıyorum.
Dilip?
Boşanma belgelerini de yakında alırsın Çavi.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.